Arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikasında Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk döneminde uluslararası ilişkilerini ve uluslararası alanda meydana gelen gelişmeleri inceleyeceğiz. Öncelikle Atatürk dönemi Türk dış politikası ilkelerini bir gözden geçirelim. Bu ilkelere baktığımızda biz Atatürk döneminde Atatürk'ün kesinlikle taviz vermek istemediği ve dış politikada kesinlikle uygulamaya çalıştığı önemli özellikler olduğunu göreceğiz. Öncelikle Atatürk dönemi Türk dış politikasının ilkelerine baktığımızda Atatürk'ün en çok önem verdiği unsurlardan birisi tam bağımsızlık ilkesidir. Tam bağımsızlık ilkesi zaten Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı yıllarından beri uluslararası alanda en fazla önem verdiği noktalardan birisidir. Bu anlamda tam bağımsızlık ilkesini gözden geçirdiğimizde e, Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle içte ve dışta tam bağımsız hareket etmesiyle alakalı olan bir ilke olduğunu görüyoruz biz. Yani Türkiye Cumhuriyeti komşu devletlerin ve diğer devletlerin iç işlerine karışmaz ve diğer devletleri de kendi iç işlerine karıştırmaz anlayışı burada ön plandadır. Bir başka dış politika ilkemiz ise duygusallıktan uzak, akılcı ve gerçekçi olmaktır. Dolayısıyla Atatürk dönemine baktığımızda Atatürk'ün çağdaşı olan diğer dünya devletlerinin liderlerine baktığımızda arada gerçekten çok büyük bir fark olduğunu görüyoruz. Özellikle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya'da Hitler'in, İtalya'da Mussolini'nin iktidara geldiğini düşünürsek bu adını saydığımız liderler dünyayı İkinci Dünya Savaşı'na sürükleyen liderlerdir. Hem kendi ülkelerinin felaketini hem de kendilerinin felaketini getiren liderlerdir. Ancak Atatürk'e baktığımızda bu liderlerden çok daha farklı olarak dünyadaki siyasi koşulları çok daha iyi değerlendirmiş, daha gerçekçi değerlendirerek ona göre adımlar atmıştır. Bu anlamda da akılcı ve gerçekçi olarak e, uygun bir politika izlemiş, yani maceraperest bir siyaset izlememiştir. Dolayısıyla diğer e, özelliğimiz diğer devletlerin iç işlerine karışmamak ve özellikle kendi iç işlerimize karıştırmamak olduğunu söylemiştik. Yani her devlet kendi rejiminden, kendi yönetim şeklinden sorumludur anlayışı burada ön plandadır. Bağımsızlığımıza ve sınırlarımıza saygı duyan devletlerle iyi ilişkiler kurmak. Devletler arası sorunları barışçı ve eşitlikçi yaklaşımlarla çözmektir. Arkadaşlar aslında dış politika ilkelerine baktığımız zaman Atatürk'ün dış politika ilkelerinin e, aslında en belirleyici olanı barışçı ve eşitlikçi olanıdır. Çünkü yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi aslında Atatürk dönemi dış politikasının ve Türkiye Cumhuriyeti dış politikasının takip edilmesi gereken en önemli unsurudur. Bu anlamda Mustafa Kemal'e göre her devlet birbiriyle uluslararası alanda eşittir ve hiçbir devlet, hiçbir millet diğerinden daha üstün değildir anlayışı ön plandadır.
Bunun dışında dış politikada dikkat edilmesi gereken e, ve Atatürk'ün özellikle üzerinde durduğu bir başka önemli unsur ise ulusun hayatı tehlikede olmadığı sürece savaşa girmemektir. Arkadaşlar, Atatürk'e göre savaşlar bir milletin kendi haklarını savunması şeklinde olduğu sürece haklı savaşlardır. Bunun dışında savaşlar her zaman bir cinayettir e, der Mustafa Kemal Atatürk. Dış politikasını da barışçı e, şartlara göre bu şekilde belirlemiştir. Ve az önce de bahsettiğimiz gibi Atatürk'ün dış politikayı en iyi anlatan sözü yurtta sulh, cihanda sulh ilkesidir. Şimdi arkadaşlar özellikle Atatürk dönemi dış politikasını biz iki döneme ayırarak inceleyeceğiz. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz dönemidir. Yani Cumhuriyet'in ilanıyla bin dokuz yüz otuz yıllarına kadar olan dönem. Bu dönemde özellikle Lozan Anlaşması'ndan kalan sorunlar çözümlenmeye çalışılmıştır. Ee, yan tarafta gördüğümüz gibi Hatay sorunu ya da Montreux Boğazlar Sözleşmesi de Lozan Anlaşması'ndan kalan sorunlardır. Ancak özellikle yirmi üç ve otuz yılları arasındaki dönem Lozan'dan kalan sorunların daha çok ön plana çıktığı dönemdir. Bu dönemde özellikle Yunanistan'la aramızdaki nüfus mübadelesi sorunu, Fransa ile aramızdaki yabancı okullar sorunu, İngiltere ile Musul sorunu ve yine Fransa ile dış borçlar sorunu ön planda. bin dokuz yüz otuz ve otuz dokuz yılları arasındaki dönem artık dünya şartlarının ve Avrupa siyasetinin yavaş yavaş değişmeye başladığı bir dönem. Bu dönemde Lozan Anlaşması'ndan kalan sorunlar çözümlenmeye çalışılmış ve çözülmüş ve bin dokuz yüz otuz ve otuz dokuz yılları arasındaki döneme gelindiğinde artık Türkiye'nin Batı Avrupa ile yakınlaştığını görüyoruz. Çünkü bu dokuz yıllık dönem artık İkinci Dünya Savaşı'nın da yaklaşmaya başladı. Özellikle Almanya'da Hitler'in, İtalya'da da Mussolini'nin Avrupa'da saldırgan ve tehditkar politikalar izlediği bir dönemdir. Bu yüzden de Türkiye'nin artık Batı Avrupa ile yakınlaşma dönemi olmuştur. Bu dönemde bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Milletler Cemiyeti'ne yani Cemiyeti Akvam'a giriş, üye olma olayı ön planda. Bunun dışında bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı, bin dokuz yüz otuz altı Montreux Boğazlar Sözleşmesi, bin dokuz yüz otuz yedi Sadabat Paktı ve bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay'ın anavatana katılışını görmekteyiz. Öncelikle arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz yılları arasındaki dönemin dış politika olaylarına bir bakalım. Bu dönemde az önce belirttiğimiz gibi Lozan Anlaşması'nda çözülemeyen sorunların çözüme kavuşturulduğunu görüyoruz. İlk olarak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde nüfus mübadelesi sorununun ortaya çıktığını görüyoruz. Arkadaşlar nüfus mübadelesi Yunanistan'la aramızda yaşanan bir sıkıntıydı. Burada ilk maddede de yazdığı üzere e, Türkiye ve Yunanistan arasındaki bir sorundur dedik. Peki nedir nüfus mübadelesinin içeriği? Nüfus mübadelesi Anadolu'daki Rumlar ile Yunanistan'daki Türklerin yer değişimidir. Batı Trakya Türkleri ve İstanbul'daki Rumlar e, bu uygulamadan hariç tutulmuştur.
Arkadaşlar aslında nüfus mübadelesi sorunu Lozan Anlaşması'nda karara vardırılmıştı. Karar verilmişti bununla ilgili olarak. Yunanistan'daki Türklerle Türkiye'deki Rumların yer değişimiyle alakalı bir e, unsurdu bu. Ancak Batı Trakya Türkleri ve İstanbul Rumları bunun dışında tutulmuş. Çünkü Batı Trakya'daki Türkler ve İstanbul'daki Rumlar e, etabli sayılmış, yani yerli halk sayılmışlar ve onlara dokunulmamıştır. Peki daha sonra nasıl bir sorun olmuş bu? Sorunun sebebine baktığımızda Lozan'da kararı verilen Rum ve Türklerin yer değişimi konusunda Yunanistan anlaşmazlık çıkarmıştır bu konuda. Çünkü Yunanistan özellikle Türkiye'de daha fazla Rum azınlık bulundurmak istedi. Arkadaşlar Yunanistan'ın Türkiye'de daha fazla Rum azınlık bulundurmak istemesinin sebebi, yani bütün Rum nüfusunun kendi ülkesine göçünü kabul etmemesinin sebebi Türkiye'de azınlık bulundurarak gerektiğinde Türkiye'nin iç işlerine karışabilmektir. Sorun iki ülke arasında gerginlik yaratmış ve sorunun çözümü için Milletler Cemiyeti'ne başvurulmuştur. Ancak konu daha sonra Adalet Divanı'nda görüşülmüş ancak orada da çözüme kavuşturulamamıştır. Ve bunun sonucunda da Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişkiler gerginleştirilmiştir. Sonuca baktığımızda ise on Haziran bin dokuz yüz otuz tarihinde yapılan anlaşma ile bu sorunun çözüme kavuşturulduğunu görüyoruz. Arkadaşlar nüfus mübadelesi sorunu iki ülke arasında gerginlik yaratmasına rağmen olay daha sonra bin dokuz yüz otuzda yapılan anlaşmayla çözülmüş. Bu anlaşmayla birlikte çözülmesinde önemli rol oynayan iki devlet adamı var. Bunlardan biri Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, bir diğeri de Yunanistan Cumhurbaşkanı Venizelos'tur. Bu iki devlet adamının barışçı adımları sonucunda anlaşma yapılarak nüfus mübadelesi sorunu çözüme kavuşturulmuş ve Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginlik azaltılıp ilişkiler daha da iyiye gitmiş. Ta ki Kıbrıs meselesi sorunu ortaya çıkana kadar. Birinci dönemde bir başka sorunumuz bin dokuz yüz yirmi beş tarihindeki yabancı okullar sorunu. Arkadaşlar aslında biz yabancı okullar meselesinin yine Lozan Anlaşması'nda çözüme kavuşturulduğunu biliyoruz. Ancak Cumhuriyet döneminde tekrar bir sorun olarak ortaya çıkıyor yabancı okullar meselesi. Ve bu sorunu da en çok yine Fransa ile yaşıyoruz. Lozan Anlaşması ile yabancı okulların denetimi ve işleyişi Türkiye'ye bırakılmıştı. Buna göre yabancı okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olacak. Milli Eğitim Bakanlığı tüzük ve yönetmeliklerine göre faaliyet yürütecekti. Bakanlığa bağlı Türk müfettişler tarafından denetleneceklerdi. Hatta tarih, coğrafya, felsefe gibi kültür dersleri Türk öğretmenler tarafından ve Türkçe olarak okutulacaktı. Bu durum Fransa ile Türkiye arasında anlaşmazlıklara neden oldu Cumhuriyet döneminde ve Türk hükümeti bu durumun iç mesele olduğunu belirterek görüşmeleri reddetti. Arkadaşlar Lozan Anlaşması'nda karara varılmasına rağmen Cumhuriyet döneminde Fransa yabancı okulları, yani Türkiye'deki Fransız okullarını yine kendi kanunlarına göre yönetmek istedi. Ancak Türkiye bu konunun gündeme getirilmesinin bile bizim iç işlerimize müdahale etmek demek olduğunu belirterek görüşmeleri reddetti. Yani yabancı okullar konusunda Lozan Anlaşması'ndaki maddenin aynen e, devam ettirilmesine karar verildi. Peki bunun sonucuna baktığımızda bağımsız devlet anlayışı güçlendirilmiş ve iç işlerimize karışılmasının engellenmiş olduğunu görüyoruz biz.
Yönetmeliklere uymayan bazı yabancı okullar kapatılmıştır. Ee, ve Fransa ile iyi ilişkilerin kurulmasını geciktirmiştir bu olay. Birinci dönemde e, Türkiye Cumhuriyeti'ni meşgul eden bir başka sorun da Irak sınırı, yani Musul sorunu. Arkadaşlar e, Musul meselesi Lozan Anlaşması'nda maalesef herhangi bir karara varılamamıştı. Hatta Lozan Anlaşması'nda üzerinde karara varılamayan tek madde Musul meselesiydi. Dolayısıyla Lozan Anlaşması'nda Musul ile ilgili ileride Türkiye ve İngiltere arasındaki ikili anlaşmaya bırakılacaktır şeklinde e, karar verildiğini görüyoruz. Ancak Cumhuriyet döneminde İngiltere petrol açısından önemli bir bölge olan Musul'u Türkiye'ye kaptırmamak için e, biliyoruz ki Şeyh Said isyanına destek vermişti. Türk ordusu içeride Şeyh Said isyanı ile uğraştığı için beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda İngiltere ile Ankara Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştır. Ankara Anlaşması'nın maddelerine göre Musul İngiltere mandası altındaki Irak'a bırakılmıştır. Yani bugünkü Türkiye-Irak sınırı belirlenmiştir. Musul petrol gelirlerinin yüzde onu Türkiye'ye verilecektir yirmi beş yıl süreyle. Burada bir uyarımız var. Bu dönemde Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulan bir devlet olduğu için ve ekonomik anlamda da bazı sıkıntıları olduğu için e, Türkiye petrol gelirlerinin yüzde onluk gelirin bu payını beş yüz bin İngiliz sterlini karşılığında satmıştır. Musul olayına baktığımızda bu olayın önemi misak-ı milli sınırları açısından Türkiye'nin aleyhine çözümlendiğini görüyoruz. Yani maalesef misak-ı milliye uygun olarak çözülememiş ve Musul misak-ı milli sınırları dışında kalmıştır. Bu dönemde meydana gelen bir başka problem yine Fransa ile aramızda anlaşmazlık yaratan dış borçlar meselesidir. Lozan Anlaşması'nda yine görüşülen konulardan birisiydi arkadaşlar dış borçlar. Lozan Anlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nden kalan dış borçlar Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız olan devletler arasında pay edilmiş. En büyük pay Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşmüş. Borçların taksitler halinde ödenmesine karar verilmişti. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı Türkiye'yi de olumsuz etkileyince Türkiye borcunu ödemekte zorlanmış. Bu da Fransa ile Türkiye arasındaki gerginliğe sebep olmuştur. Borçlar sorunu bin dokuz yüz otuz yılında yapılan görüşmelerle çözülmüştür. Ve Türkiye Osmanlı'dan kalan dış borçlarının son taksidini de bin dokuz yüz elli dört yılında ödeyebilmiştir.